Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu gördüğünüz örgü modeli nasıl örülür onu paylaşmak istedim. Şöyle modelimizi yakından görelim önce. Bakın alt kısmına lastik örmeden direkt ilmeğin üzerine başladım. Bu modelin alt kısmı lastikli olan versiyonu da diğer kanalımızda var. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Şöyle arka yüzünün görüntüsü de bu şekilde. Ben bunu yazlık koton bir iple ördüm. Yazlık örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra angora iplerle ve bebe yünleriyle ördüğümüzde çok güzel çeyizlik yelekler de oluyor bu modelden. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim. Modelin anlatımına hep birlikte başlayalım. Şimdi sizlere modelin anlatımını yaparken bakın bu şekilde bir bebe yünüyle anlatımını yapacağım. Bunda da nasıl duruyor görelim. Öncelikle ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. Bu arada ilmek sayılarından da bahsedeyim. İlmek sayılarımız da 13 ilmek ve 13 ilmeğin katlarından oluşuyor. Yani 13 13 tüm ilmekleri attıktan sonra kenara da kenar ilmeği bırakıyoruz ve ilmek sayılarımız bu şekilde ayarlanmış oluyor. Şimdi ben sizlere modelin anlatımını yaparken iki model üzerinden yapmak istediğim için 13 artı 13 26 ilmek ve iki tane de kenar ilmeği 28 ilmek olarak ilmeklerimi atıyorum. Bakın iki şişim üzerine ilmeklerimi atıyorum. Hatta orada yaptığımız lastiği hemen kısaca yapalım. Pardon, lastik değil, bu ilmek atma tekniğini. Zaten kanalımızda vardı ayrıntılı açıklaması. Ben şimdi tekrar hemen kısaca anlatım yapayım. Şöyle iki kat yaptım bakın. Önce bir ilmek oluşturdum. Şimdi bu ilmeğin yanına ilmeklerimizi atıyoruz. Bakın bir alttan bu şekilde, bir de bu şekilde. Parmağımı ipin altından verdim. Arka taraftan ilmeğimi attım. Bir sonrakinde bakın bu şekilde tuttum. Parmağımı ön taraftan ilmeği atıyorum. Bir arka taraftan, bir de ön taraftan.
Bu şekilde ilmeklerimin tamamını atarak geliyorum hemen. Şişime toplam 28 tane ilmeğimi attım. Şişlerimden birini ilmeklerin içinden çıkardım. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi örgümüzün ön yüzü olacak burası. Ön yüzde iken modelin ilk sırasını örüyoruz ve bütün ilmekleri bir sıra boyunca düz olarak örüyoruz. Bakın bu ilmekler bu şekilde çift görünüyor ya. Bu ikisini birlikte örmüyoruz da bu şekilde ayırarak. Bakın iki tane görünüyor. Önce ilkini, sonra da ikincisini. Bu şekilde ilmeklerin tamamını ayrı ayrı örüyoruz. İkisini birleştirip örmüyoruz. Ön yüzde ilmeklerin tamamını düz olarak ördüm. Şimdi döndüm örgümün arka yüzüne, kenar ilmeğini aldım. Arka tarafta da bir sıra ilmeklerin tamamını ters olarak örüyorum. Ön yüzde bir sıra düz ördük. Örgümüzün arka tarafına geçtiğimizde de bütün ilmekleri bir sıra boyunca ters olarak örelim. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Döndüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Görüntümüz de bu şekilde oldu. Şimdi burada ön yüzde ikinci sırada ajurlu sıramızı oluşturmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonraki iki tane ilmeği benim ilmeklerim ters geldiği için önce yönünü çevirdim. Bakın bu şekilde. Eğer sizin zaten bu şekilde denk geliyorsa çevirmenize zaten gerek yok. İki ilmeği önden batıp sola doğru burada bir kesme işlemi yaptım. Kenar ilmeği ve iki ilmeği sola doğru kestik. Devamına 4 tane düz ilmek. 1, 2, 3, 4. Kenar ilmeğini aldım. 2 ilmeği sola doğru kestim ve 4 tane düz ilmek ördüm. Şimdi şişime bir ilmek doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar şişime bir ilmek doladım. 4 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Doladığım ilmeğin devamına 4 tane düz ilmeği ördüm. Şimdi ipimi örgümün arkasına aldım. Sıradaki iki ilmeği bakın ön taraftan batıp sağa yatacak şekilde kesiyoruz. 2 ilmeğimi sağa kestim. Araya hiçbir ilmek örmeden bakın sıradaki ilmeği de çevirdim. Sağa kesmiştim. Hemen bir de sola kesme yapıyorum. İki kesme işlemini yan yana burada yapmış olduk. Devamına 4 tane düz ilmek. 1, 2, 3, 4.
4 düz ilmeğimi ördüm. Şişime bir kez ilmek doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar bir ilmek doladım. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 düz ilmek ördüm. Dolama işleminden sonra 4 düz ilmek. Burada 3 ilmeğim kaldı. Bu ilk ikisini önden batıp sağa doğru kestim. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimizin ilk kurulum sırası tamamlanmış oldu. Şimdi döndük örgümüzün arka yüzüne geldiğimizde kenar ilmeğinden sonra bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Dolamış olduğumuz ilmekler dahil ilmeklerin tamamını ters örelim. Örgümüzün arka tarafını bu şekilde tamamlayalım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğin devamındaki ilmeği yine yönünü çevirdim. 2 ilmeği sola doğru kestim. Kenar ilmeğinden sonraki 2 ilmeği sola doğru kestik. Devamına 3 tane düz ilmek. 1, 2, 3. Şişime bir kez ilmek doladım. Bakın burada 3 tane ilmeğim oluştu. Bunları düz olarak ördüm. Bir önceki sırada bir tane ilmeğimiz vardı. Şimdi doladığımız ilmeklerle 3'e çıktı. 3 tane ilmeğin devamına tekrar bir kez ilmek doladım. 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3. Kesme yerine de gelmiş olduk. Şimdi 2 ilmeği önden batıp sağa kesiyorum. İlmeğimin yönünü çevirip 2 ilmeği de sola kesiyorum. Yine 2 tane yan yana kesme işlemi yapmış olduk burada. 3 tane düz ilmeğim var. Bunları düz ördüm. 1, 2, 3. Ve arttırma yaptığım yere de geldik. Bir doladım. 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Bir kez ilmek doladım. 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Bir önceki sıranın tekrarını yapıyoruz aslında. Bir önceki sıra 4'er ilmek örmüştük aralarda. Şimdi eksiltme yaptığımız için burada 3'er tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi dolamadan sonra 3 tane ilmeği düz ördüm. Önden batıp 2 ilmeği sağa kestim. Ve son kenar ilmeğimi örerek de sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzdeki ikinci sırasını da bitirmiş olduk. Dönüp arka yüze geçtiğimizde arkada ilmeklerin tamamını ters örelim. Ön yüze sıramızın başına gelelim. Sıramın başına geldim. Kenar ilmeğini aldım. Yine sıradaki ilmeğin yönünü çevirdim. Sola doğru kesiyorum. Önceki sıralarda olduğu gibi kenar ilmeğinden sonra iki ilmeği sola doğru kestik. Burada iki tane düz ilmeğim kaldı. Bakın bunları düz ördüm. 4 ile başlamıştık. 2'ye kadar düştü burada eksiltme yaptığımız için. Şimdi buraya geldiğimizde bakın burada 5 tane ilmek olduğunda modelimizi burada oluşturuyoruz.
İki tane düzün devamına bir kez ilmek doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar bir ilmek doladım. 3 ilmeği üçünü birlikte şişime aldım ve üçünü birlikte topladım. Bir kez ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek doladım. Şimdi bu tarafa geçtiğimde iki ilmeği düz olarak örüyorum. 1, 2 ve kesme yerine geldim. 2 ilmeği önden batıp sağa, ilmeğin yönünü çevirip 2 ilmeği de sola kestim. Yine iki sefer yan yana kesme işlemini yapmış olduk. 2 tane düz ilmeğimiz kaldı. Bunları düz örelim. Ve yine burada yeni modelimizi oluşturacağız. Önce bir ilmek doluyorum. Bu modelin devamlılığı olan dolamamız ve bir düz ördüm. Şimdi buradaki model için tekrar bir ilmek doladım. Yani iki tane ilmek dolamış olduk burada. 3 tane ilmeği de bakın üçünü birlikte şişime aldım ve üçünü birlikte düz olarak ördüm. Bir doladım, bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek doladım. Burada iki tane ilmeğim var. Bunları düz ördüm. Şimdi iki ilmeği de önden batıp sağa doğru kesiyorum. Sıranın sonundaki kesme ve kenar ilmeği. Hemen şöyle modelimize bakalım. Sıra sonunda modelimizin görüntüsü bu şekilde. Arka yüzde yine ilmeklerin tamamını ters olarak örüyoruz. Doladığımız ilmekler dahil. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada ilmeği yine yönünü çevirdim. Kenar ilmeğinden sonraki ilmeğin ve yanındaki ilmekle sola doğru kestim. Bir tane burada düz ilmeğim kaldı. Bunu da düz ördüm. Şimdi buraya modelli olan kısma geldiğimizde önce bir ilmek doluyoruz. Devamına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ilmek ördüm. Görüntümüz bu. Ve tekrar bir ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. Şimdi burada yine kesme işlemi yapacağız. Önce önden sağa doğru bir kesme, ilmeğin yönünü çevirip sola doğru bir kesme daha. Yine iki tane kesme işlemini yan yana yapmış olduk. Bir tane düz ilmeğim kaldı. Bunu düz ördüm. Yine modelli olan kısma geldiğimizde bir dolayıp 7 tane düz ilmek. 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir kez ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. Ve yine iki ilmeği önden batıp sağa doğru kestim. Ve kenar ilmeği.
Sıramın sonunda modelimin görüntüsü. Şimdi arka tarafta yine ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Arka tarafta ilmeklerin tamamını ters ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğini aldım. Şimdi burada yine ikinci ilmeğin yönünü çeviriyorum. Modelin son kesmesini yapıyoruz. Bakın yanındaki ilmekle birlikte sola doğru kestim. Artık burada örecek hiç ilmeğimiz kalmadı. Bir doladım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek doladım. 3 ilmeği üçünü birlikte şişime aldım. Üçünü birlikte topladım. Bir kez ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. 3 ilmeği üçünü birlikte kestim. Bir doladım. Bir düz ördüm ve tekrar bir ilmek doladım. Şöyle tekrar üzerinden geçelim. Kenar ilmeği sola doğru burada bir kesme yaptık. Devamına bir ilmek dolayıp bir düz ördük. Bir dolayıp 3 ilmeği birlikte kestik. Bir dolayıp bir düz ördük. Tekrar bir dolayıp 3 ilmeği birlikte kestik. Bir dolayıp bir düz ve bir ilmek daha doladık. Toplam kaç ilmek sayalım. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sefer ilmek dolamışız bu modelde. Şimdi devam edelim. Bakın burada yine kesme yaptığım yere geldim. Önce 2 ilmeği dolamış olduğum ilmekten sonra hiç ilmek örmeden 2 ilmeği sağa doğru kestim. İlmeğimin yönünü çevirip 2 ilmeği de sola doğru kestim. 2 kesme yan yana yapmış olduk. İlmeğimi hemen alayım. Burada da artık hiç örecek ilmeğimiz kalmadı. İlmeklerimiz 2'ye kadar düşmüş oldu. Şimdi devam ediyoruz. Buraya da bir önceki sırada ilmekleri düz örerek geçmiştik. Şimdi ikinci modellerimizi yapacağız. Bir ortada vardı. Şimdi her iki tarafa birer tane daha yapacağız. Bir doluyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Tekrar bir dolayıp 3 ilmeği üçünü birlikte toplayıp burada bir kesme yapıyoruz. Bir ilmek dolayıp bir düz, bir dolayıp yine 3 ilmeği üçünü birlikte topluyoruz. Bir ilmek doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir ilmek doladım. Şimdi iki ilmeği de sağa doğru kestim ve de kenar ilmeği. Hemen şöyle modelimize bakalım. Bakın modelimizin görüntüsü bu şekilde.
Şimdi arka yüzde yine ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Arka yüzde ördüğümüz bu son sırayla birlikte ilk modelimizi de tamamlamış olduk. Bundan sonrasında model yukarıya doğru ilerlerken ilk başta yaptığımız sırayı tekrarlayarak örmeye devam ediyoruz. Yani nasıl başlamıştık? Şimdi ön yüzde bütün ilmekleri bir sıra düz öreceğiz. Arka yüzde de bütün ilmekleri ters olarak öreceğiz. Sonrasında modelimizi tekrar oluşturacağız. Şimdi ben bu düz ters sırayı örerek geliyorum. Modelimizi bir kez daha birlikte kuralım. İlmeklerimi ön yüzde bir sıra düz ördüm. Arka yüze geçip arkada da bir sıra ters olarak ördüm. Şimdi tekrar modelimizin ajurlu sırasına başlayalım birlikte. Kenar ilmeğini aldık. Devamındaki ilmeğin yönünü çevirip iki ilmeği sola doğru kestim. 4 ilmek düz. 1, 2, 3, 4. Şimdi buradan tekrar bakın şurada arttırma işlemi yaptığımız yere geldik. 4 düz ilmeğin devamına bir kez ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. 4 tane düz ilmek. 1, 2, 3 ve de 4. 4 tane düz ilmeği ördüğümde de kesme yerine gelmiş olduk zaten. 2 ilmeği sağa doğru, ilmeğin yönünü çevirip 2 ilmeği de sola doğru kestim. 2 tane kesme işlemini yan yana yapmış olduk yine. Devamına 4 ilmek düz, 3, 4. Yine burada arttırma yapıyoruz. Bir doladım, bir düz, bir doladım, 4 ilmek düz. 3, 4. Ve yine sonda yaptığım kesme işi yerine geldim. 2 ilmeği de önden batıp sağa doğru kestim. Ve de kenar ilmeği. Zaten bundan sonrasında modellerin yerleri belli olduğu için kurma işlemi kolay olacaktır. Modelin takibi kolay bir model. Örmesi keyifli, takibi kolay. Bakın şurası biraz karışık gelebilir ama şöyle bakıldığında karışık olmadığını zaten görüyorsunuz. Anlatırken karışıkmış gibi görünüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.